Umarım bir faydası olur.
Ağırmış.
İçindekiler daha ağır. Ee, Süreyya Hanım gelmek üzeredir. Ben gideyim.
Bir dursana. Sana teşekkür bile edemedim.
Teşekküre gerek yok.
Daha fazlasına gerek var. Yani şu yaptığın şey gerçekten sandığından çok daha değerli. Yani eğer işe yararsa çok önemli bir iş ortağımızı geri kazanmış olmayacağız. Yüzlerce insanın işsiz kalmasına engel olacağız. O yüzden kuru bir teşekkürden daha fazlasını yapmak isterdim.
Sorunumuzu çözsün. Ben başka hiçbir şey istemiyorum.
O zaman şeyden sonra, yani Süreyya Hanım'la görüştükten sonra seni arayabilir miyim? Konuşmak istediğim bir konu vardı.
Tamam. O zaman...
Ben ararım seni.
Tamam. Ee, şey... Umarım bir aksilik olmaz ama... Olur da bir sorun olursa ben yukarıda bekliyor olacağım yine de.
Teşekkür ederim. Süreyya Hanım, hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Buyurun. Çok teşekkürler bizi kırmadığınız için. Annem yolda trafikte kalmış, birazdan o da burada olur. Buyurun.
Abime bir sor bakalım. O çocuk kimin çocuğuymuş?
Kanı gibi gidiyorsun, hızlan biraz.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Bu ne Fırat?
Sizin için ufak bir hediye. Aslında yemekten sonra verecektim ama.
Başımda böyle mum gibi dikilmeyeceksin değil mi?
Çok pardon.
Bakıyorum dersine çok iyi çalışmışsın. Etkilenmedim desem yalan olur. O yüzden annenin geç kalarak yaptığı terbiyesizliği şimdilik göz ardı edip seni dinleyeceğim. Ama burada bir yerde durduğunu unutma. Evet, seni dinliyorum. Anlat bakalım.
Süreyya Hanım, öncelikle sizden tekrar özür dilemek istiyorum. Kendim, şirketim ve annem adına. Bu mesele benim için sadece sizin gibi değerli, saygıdeğer bir iş ortağını kaybetmek anlamına gelmiyor. Bakın, harcadığımız parayı ve yaptığımız yatırımın büyüklüğünü bir kenara bırakın. Bu iş için istihdam edilen yüzlerce insan ve onların aileleri söz konusu. Hepsi bundan kötü etkilenecek. Her şeyi bir kenara bırakalım. Ben sizin bu insanlara bunu yapmayacak bir insan olduğunuzu çok iyi biliyorum. O yüzden lütfen beni, şirketimi ve annemi bir kenara bırakın. Bu insanlar için özrümü kabul edin.
Bak Fırat, bana verdiğin bu hediyenin ne kadar değerli olduğunu muhtemelen sen de bilmiyorsun. Nereden nasıl elde ettiğini sormayacağım. Ama belli ki benim dahi tanımadığım hatırlı tanıdıklarım varmış bir yerlerde. Çok önemli bir eser olmasının dışında çok da iyi korunmuş. Ve dünya üzerinde bundan üç tane olduğu biliniyor. Ve şu anda bir tanesi benim önümde duruyor. Çok haklısın. Paradan ve gururdan çok daha önemli şeyler var bu hayatta. Bunun gibi, o insanların mutlulukları, hayatları gibi. Bunu çok dikkatli bir şekilde arabaya götürüp bagajdaki kasaya kaldırıyorsun. Sakın gün ışığı görmesin.
Peki efendim.
Bu yaşanan talihsizliğin bir daha tekrar etmeyeceğini düşünerek özrünü kabul ediyorum. Bıraktığımız yerden devam edebiliriz.
Çok teşekkürler.
Afiyet olsun.
Sağ olun size de.
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.